Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidil murselin ve alihi et-tayyibin et-tahirin. Bugün yine konumuz iman ama farklı bir şey anlatıyoruz ve yine diyebilirim ki önceki programdan bağımsız olarak birkaç soru aslında sormak istiyoruz ve onların cevabını konuşmak istiyoruz. İman ile ilgili. İman insanın kendisinin dışına çıkmasıdır. Ne demek? Yani iman her şeyden önce bir insanın bir dur hele, bir dur hele, ben hangi bütünün parçasıyım diye sormasıdır. Ben hangi bütünün parçasıyım? Ben kimim? Şimdi diyoruz ya, insan ben kimim dediği zaman aslında bu da kendi dışına çıkmaktır. Ben kimim dediğiniz zaman ya nereden geliyorum? Neredeyim? Neredeyim sorusu insanın kendisiyle ilgili olduğu kadar insanın kendisinin dışına da çıkmasıdır. Neden? Çünkü neredeyim yani benim dışımda ne var? İnsan neden iman eder? Bir varlık aleminin Rabbine, varlığı alemine, düzene, genel olarak imandan ne anlıyorsak. Neden böyle bir şeyin peşine düşer? Çünkü kendisiyle, kendi yaşantısıyla, kendi zevkleriyle, kendi duygularıyla yetinmediği için. İnsan bir akarsu gibidir, durmaz. İlla gidecek, illa bir yerlere arayacak, bir yerlerden aşacak. Tekrar hiçbir yerde durmayan bir akarsu gibidir insan. İnsan derken de hani insanın aklı, biz insan derken ne dediğimiz çok önemli, ne anladığımız çok önemli. Biz insan dediğimiz zaman genel olarak insanın aklı, insanın ruhu, insanın vicdanı, insanı insan yapan özellikleri. O böyle acayip bir şeydir. Taşı deler geçer. Hiçbir yerde durmaz. O akıl var ya, insan aklı. İşte iman da bu aklın bu şekilde feveran etmesi. Ben yaşıyorum, bir hayatım var, bir şeylerden zevk alıyorum, bir şeylerle meşgulüm, bir takım umutlarım var, bir takım korkularım var. Tamam, bu benim. Ama bir de bunun ötesine geçmek istiyorum. Ya peki ben hangi bütünün parçasıyım? Benim gibi diğer insanlar, yerler, gökler, yerlerin göklerin ötesinde olan şeyler, ölüm, beka, ruh, bunlara kafa yormaya başladığımda işte o zaman imanın kapısını çalmış oluyorum. İşte imanla ilgili bu tasavvuru biz burada tutalım, bir kenarda dursun. Şimdi gelelim bu programda peşinde olduğumuz sorulara. Birinci soru, iman ahlaki ve vicdani bir mesele midir? İman ahlaki ve vicdani bir mesele midir?
Şimdi sonraki sorumuzda da mesela diyoruz ki iman bir bilgi meselesi midir? İlim meselesi midir? Bu iki soru aslında birbiriyle ilintilidir. Hadi onu da yazalım o zaman. İman bir bilgi, bilme meselesi midir? Şimdi bu iki soruyu bir arada götürmekte fayda var. Bu soruyu ben neden önemsedim ve bu programda bunun üzerinde durmak istedim? Şu sebeple. İnsanlar şöyle düşünüyorlar. Falan kes daha bilgili olduğu halde neden imanlı değil? Veya mesela şu düşünülebiliyor. Falan kes çok bilgisiz, öyleyse onun imanı acaba kaç para eder? Çok değerli midir? Cahil, bilgisiz, bilgisi az. Bu meselenin üzerinde ben çok kafa yordum şahsen. Ve benim İslami düşünce ışığında, Allah'ın kitabı, Peygamberin Ehl-i Beyt'inin sözleri ışığında vardığım kendi sonucum şu. Evet, illaki bilgi iman için lazım, gerekli. Ama iman ilme, ilim ve bilgi meselesi değil. Hem lazım hem değil nasıl oluyor onu söyleyeyim size. Şimdi zaten bilgisi olmayan insan, insan değil. İman için lazım olan temel bilgi herkeste var. Herkeste derken hiç okuma yazması olmayan, hiçbir kitabı açıp karıştırmamış olan insanda da var. Neden? Çünkü yeri göğü, geceyi gündüzü, varlık alemini, kendi nefsini, kendi varlığını herkes biliyor. Bunları bilmeyen için zaten iman diye bir mesele söz konusu değil. O taştır, topraktır, bir şeydir. Hepimizin ilimle ilgili temel sahip olduğumuz şeyler var. O da nedir? Gördüğümüz, bildiğimiz yer, gök, varlık alemi. Kimi insanlar bu temel bilgilerin üzerine başka bilgiler de koyar, ilmini artırır. Kimi insanlar koymaz. Ama mesele şu ki bu temel bilgiler çok büyüktür. Çok büyüktür. Yani bir insanın kendini bilmesi, nefsini yani ruhunu bulması, ben, şu ben meselesini kavraması zaten çok çok büyük bir meseledir. Yani bunun üzerine mesela farz edin siz kimya okudunuz falan, bunun üzerine koyduğunuz şeyler bunun yanında orantılamaya kalkarsanız çok büyük şeyler değil. Dikkat ettiniz mi? Yani en bilgisiz, okumamış insanın bile bildiği şeyler, o temel şeyler aslında çok büyük şeylerdir. Onun üzerine sonradan konulan işte kimya ilmi, yok bilmem matematik, yok bilmem coğrafya falan, bunlar o büyük şeyi Üzerine elbette katkı yapar ama çok çok onun yüzdesini çok değiştirmez. Çünkü o bilgiler çok büyüktür. En temeli de insanın kendi farkındalığı, insanın kendini bulması. Bir insan olarak ben, o ben ruhu, o nefsi hissetmesi. Mesela hepimiz belli bir yaştan öncekini bilmeyiz pek. O zaman da vardık ama o kendini bulma, ruhun, insan nefsinin, yani insanın beninin, nefs derken o kötü anlamda nefs diye düşünmeyin. İnsan o zatının kendini bulması, o ruhun kendini bulması çok büyük bir şeydir. O meselenin aslında büyük kısmıdır. Ondan sonra onun üzerine eklenen şeyler falan ortama göre, duruma göre değişebiliyor. Şimdi buna sahip olan insan zaten ilmin çok önemli bir kısmına sahiptir. Bu temelin. Bununla insan canlı, cansız diğer bütün varlıkların ötesine zaten fersah fersah geçmiş oluyor. Dolayısıyla iman için ilim şart, bilgi şart. Ama bu bilginin aslı, esası, büyük paydası herkesin sahip olduğu bilgidir. Herkesin, yani kendini bilmek, varlığı bilmek, eşyayı idrak edebilmek, görmek, duymak, hatta görme duyma olmasa bile o algılama zaten bir insana çok büyük bir sermaye verebiliyor. Çok büyük bir altyapı kazandırıyor imanla ilgili. Bu yüzden bir insanın o temel imanın gerektirdiği bilgiye, o kendini bulma, çevresini bilme bilgisinin üzerine bir şeyler eklemesi, yani gidip üniversite okuması falan çok çok belirleyici değil sevgili dostlar. Çok çok belirleyici değil. Bu yüzden iman bir bilgi meselesi olmaktan çok bir ahlak ve vicdan meselesidir. Bunun gibi çok şeyler var. Mesela diyorum, mesela örnek verelim. Tevazu. Tevazu sizce bir bilgi meselesi midir? Kesinlikle değil. İnsan mesela çok bilgi sahibidir. Bilimde çok çok mesafeler kat etmiştir ama tekebbür ve gurur onu öyle esir almıştır ki hiç kimse sevmez mesela. Sevimsiz bir insan. Bildikçe şişmiş benliği, dolayısıyla çirkinleştikçe çirkinleşmiş. Ama aynı şekilde o kadar bilgili bir insanın da görürsünüz ki çok bilgili olduğu halde en bilgisiz insandan daha mütevazı durabilir. Aksine gelelim, çok cahil, çok cahil, kendi hayatını çekip çevirecek bilince, bilgiye sahip olmadığı halde kendini allame zanneden, kibirden, gururdan bir yerlere sığmayan çok cahil insanlar da var.
Nasıl ki onların yanında hiçbir bilgisi olmadığı halde ilimden hiçbir nasibi, hani o anladığımız anlamda bilimden, ilimden nasip olmadığı, çok mütevazi, çok hoş ahlaklı, güzel insanlar da olabilir. Tevazu veya tevazu gibi birçok ahlaki erdemler nasıl bilgiyle alakalı değilse, bir erdem ve bir fazilet olan iman da bilgiyle alakalı değildir. Temel olarak, esas olarak bilgiyle alakalı değildir. Her ne kadar bilginin artması o erdemi özellikle sahip olma kabiliyeti olan nefislerde, ruhlarda bilginin artması, imanın artmasına, imanın güçlenmesine de sebep olabilir. Burada ben küçük bir özet tekrar yapacağım ve inşallah sonraki sorulara geçelim. Şunu diyoruz, kişi bilgiliyken de imansız olabilir, cahilken de imansız olabilir. Aynı şekilde kişi cahilken de mümin olabilir, bilgisizken de mümin olabilir, çok çok bilgiliyken de mümin olabilir. İman ahlaki bir mesele olduğu için, iman insanın sorumluluk, sorumlu davranması, takva. Takva aslında sorumluluktur kökeninde. Neden? Allahu Teala Bakara suresinin başında diyor ki: "Zalikel kitab la reybe fih hudel lil muttaqin." Bu kitap ki onun hakkında hiçbir şüphe olamaz. Hudel lil muttaqin. Takvalılar için hidayettir. Şimdi takvalılar için hidayettir. Yani ne? Daha henüz kişi Müslüman olmamış ki takvalı olsun, değil mi? Demek istiyor ki ayet, yani sorumlu davranan insanlara, doğruyu yanlışı önemseyen, hakikati önemseyen insanlara yol gösteren bir kitaptır bu. Sorumlu davranan, sorumlu davranma meselesidir imanda. Birçok ahlaki mesele gibi. İnsan eğer sorumluysa, sorumluluk hissi varsa cahil veya alim imana yönlenir. Hani duymuşsunuzdur. Et-turugu ilallah bi'adedil enfus. Bir hadistir bu. Allah'a giden yollar diyor insanların sayısıcadır. Her insanı götürecek bir yol vardır ve bir başkasından farklıdır. Bu tür şeyler tek denklemli basit şeyler değil. Dolayısıyla hemen bir takım sonuçlar almak yanlıştır. Bu soruların ötesinde bir iki küçük yine soru, yani vaktimiz de dar, sorup cevaplamaya çalışacağız. Evet, üçüncü sorumuz iman ahlak getirir mi? Getirir diyoruz dedik ama Gerçekten iman ne kadar insanın varlığına nüfuz etmiş? Tamamen bununla alakalıdır. Dolayısıyla bunu ölçmeye kalkmamak lazım. Ölçmeye kalkmamak lazım. Onu o kulla Allah arasında bir şeydir. İman bir farkındalık meselesi midir? Evet. Aslında önceki konuşmalarımızdan hemen hemen bu sorunun da cevabını verdik. Farkındalık dediğimiz şey, yani insanın, zaten insanı insan yapan farkındalığıdır. Yani bu eşya birbiriyle bir iletişimi yok. Veyahut diğer canlı varlıkların bile bizim anladığımız anlamda bir farkındalığı, bir şuur yok. Şuur hissetmektir. Şuur. Dolayısıyla iman farkındalıktan başka bir şey değil zaten. İman kendinin, varlık aleminin ve bütün bu varlığı var edenin farkında olmaktır. İman bir farkındalık meselesidir. Rahat rahat diyebiliriz. Ben bazen sohbetlerde, önceki programlarda da olmuştur. Diyorum işte gökyüzü topraktan habersiz değil, su topraktan, toprak sudan habersiz değil, işte keçi ottan, ot keçiden habersiz değil diyorum. Burada sanmayın ki hani onlar da bunların bilincinde. Hayır. Maksadım şu. Bütün bunları bir düzene sokan var. Onun için o düzenleyici sebebiyle her şeyin birbirinden haberi var. Şimdi şu kamerayla ışığın birbirinden haberi vardan maksadım, yani kameranın arkasında duran kameramanın sayesinde bunlar birbiriyle iletişim halinde. Yoksa toprağın bir şuuru mu var? Yok. Suyun bir şuuru mu var? Yok. Havanın bir şuuru mu var? Yok. Ama bütün bunları birbiriyle ilişkilendiren, birbiriyle çalıştıran bir kapsayıcı şuur ve kapsayıcı sonsuz akıl ve kudret var. O sebeple diyoruz ki keçi ottan habersiz değil, ot da keçiden habersiz değil. Toprak sudan, su da topraktan habersiz değil. Yer küre aydan güneşten, ay güneş de yer küreden habersiz değil. Neden? Çünkü bunlar çok büyük bir sonsuz bir şuurun ve aklın tezgahında kurduğu düzenin içerisinde çalışıyor. İşte iman bunun farkında olmak, bu farkındalıktır. Bugün de sohbetimiz, programımız bu kadardı. Ben yine sizlere bir tavsiyede bulunayım. İman nedir? Kendinizden başlayarak bir tefekkür edin, düşünün çevrenizdeki insanlar, iman onların hayatını nasıl etkiliyor? İnsanların İmanlı ve imansız yaşaması arasındaki fark nedir? Çeşit çeşit farklı farklı konularda kendiniz tefekkür edin. Emin olun ki sağlıklı tefekkür insanı her zaman doğruya, güzele götürür. Ama vehimle düşünmek kötüdür. Bakın bazen insanlar hani diyorlar düşündükçe kafayı yiyorum falan. Bunlar insanın vehmin pençesinde olmasından kaynaklanan durumlar. Vehim. Vehim nedir mesela? Diyoruz ya işte hiçbir şeyi olduğu gibi değil de bir takım böyle gölgelerle düşünmek, karmaşık düşünceler. Bunlar insanı yanıltır. Vehim. Alışkanlıkların verdiği düşünceler. Ama bizim bahsettiğimiz tefekkür insanın ruhunun özgürce ve eşyanın, varlığın aslını, hakikatini düşünerek ilerlemesidir tefekkür. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.